Melih ve Melisa, sizden ricam lütfen şu an tekrar birbirinizin gözünün içine bakıp gerçekten bu ilişkiye bir şans verip vermeyeceğinizi bir ölçüp biçip tartmanız lazım, konuşmanız lazım. Sen dünkü o söylediğin laftan pişman mısın? Ben ona kırıldım, ben başka hiçbir şeye takılmadım diyor Melih.
Ya pişmandım ki peşinden koştum. Pişmandım ki çağırdım. Pişmandım ki konuşmaya başladım.
Ama ben burada sizin nezdinizde de dün söyledim. Artık hata yapmayalım.
Ya bu bir hata mı?
Anladın mı? Bu benim
Ona
Onun da
için bir hata.
söylesene,
Bu
yaptığı bir şey var.
birbirinize
benim için bir hata. Benim için bak senin için ufak bir şey olabilir ama bak sen o lafı söylediğinde benim için her şey gitti. Anladın mı? Yani geri geleceğini de düşünmüyorum. Ama şu var ki Melisa'dan hiçbir şekilde hiçbir zaman bir saygısızlık görmedim. Hiçbir hatasını da yakalamadım. Söylenenlerin hiçbirine de inanmıyorum hala. Ki Zeynep'in de dediği gibi bir aydır beraberler olduklarını da biliyorum. Zeynep'lerde olduğunu. Bu. Hiçbir saygısızlığını hiçbir zaman kötüleyemem. Her şey için çok bana şans tanıdığı için çok teşekkür ediyorum ona gerçekten.
Melisa,
Ha bir sözle aşk biter mi?
Ya ben...
Bitmez. Ama yani o an her şey gitti içimden. Bir an ya elim ayağım kesildi. Sonra uzaklaştım yanından. Daha fazla kalbini kırmak istemedim. Yanından uzaklaştım. Onun kalbini kırmaktansa ya giderim ne yapayım yani orada durmanın anlamı yok ki.
yani madem onun kalbini kırmaktan korkuyorsun, bu şekilde bitirmemen lazım.
Ben.
Bu da bahane ya.
Ama işte
Bahane mi? Neyin bahanesi?
tamam bahane olsun.
Çünkü ufacık bir şeyden <clears throat> buraya pişman olarak geldiğini söyledi. İkinci kez, üçüncü, dördüncü kez güvenimi sarstın.
Pişman da değilim. Ben seni ne zaman...
Bitmedi. Ben seni dinledim. Ufacık bir şeyde sen eğer bu şekilde yapıyorsan, demek ki ilerleyen zamanlarda diyelim ki evlendik. <laughs> Ya evi terk edersin sen bence.
Ne alaka?
Çok çok alaka.
Ya çok saçma bir şey bu ya.
Ya demek ki hiç sevmedin. Gerçekten pişman olarak gelmedin buraya.
Ben seni bak bunu ben sana söyledim geçen yayın ilk sana iki çıktığım günden sonraki gün burada dedim ki ben seni sevmesem, değer vermesem bunca insanın önünde pişmanım demezdim dedim. Tamam mı? Gelirdim buraya bir şans istiyorum verir veya vermez pişman değilim der olur biterdi yani anladın mı?
Ama ufacık bir şey. Ya tamam.
Ufacık bir şeydi ya bak yine dedim sana dedim ki bu senin için ufacık bir şey olabilir ama benim için değil.
Ya ama dün ben...
O sözü söyledin abi her şey gitti.
Ama ben de o an sinirlendim. Ne yapabilirim?
Tamam da konuşmanın da anlamı yok. O sözü söyledim benim içimdeki her şey gitti abi. Bu kadar basit. Yani bir daha abartmıyorum Zuhal abla ya anlamıyorsunuz.
Biraz abartıyorsun sanki.
Ya beni anlamak istemiyorsunuz. O an her şey gitti içimden diyorum ya. Ben onu çünkü burada savundum. Ki bayağı sözün altına da girdim savundum ki kalktık da yani el ele çıktık buradan. Ama çıkmasaydın savunmasaydın demesi çok bitirdi yani benim. Açık açık söylüyorum bunu. Bu hiçbir zaman da pişman olmam bundan dolayı. Pişman olması gereken varsa bu muhabbetten sonra Melisa'dır yani.